Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu içeriğimde sizlerle birlikte kullanmakta olduğumuz iPhone cihazlarda her kullanıcının yaşayabileceği veya yaşamış olduğu iPhone cihazlarımızdaki ahize sorunundan bahsedeceğim ve bu ahizemizdeki bulunan ses sorununun nasıl daha fazla çözülebileceğini, yani daha fazla uzamadan, özellikle iPhone cihazlarımızda karşı tarafla konuşurken bu epey bir rahatsız edici olabiliyor. Ses sorununu ve bunu en güncel ve kolay bir şekilde nasıl çözebileceğimizden 2024 yılında bunlardan bahsedeceğim. Özellikle aranızda bu sorunu yaşayan varsa az sonra göstermiş olduğum yöntemi harfiyen uyguladığınız takdirde başarılı bir şekilde iPhone cihazdaki ses sorununu çözüp tekrardan eski bir şekilde normal bir şekilde iPhone'unuzdaki problemi çözüme kavuşturup kullanabileceksiniz. Göstermiş olduğum yöntem, baştan söyleyeyim, hiçbir şekilde kişisel telefonunuzdaki kişisel bilgilerinizi silmeyip sadece ahize sorununu ortadan kaldırmaya yarayan bir yöntemdir ve en güncel ve kolay bir şekilde yöntemimizi göstermek üzere hadi hemen içeriğimize geçelim. Ve dostlar, tam orta çıkan tuşa tıklayarak tamamen ücretsiz ve kolay bir şekilde YouTube kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ayrıca bu içerikle düşüncelerinizi, yaşamış olduğunuz iPhone sorununuzla ilgili veya teknik veya yazılım gerektiren bir sorunuz da varsa yine yorumlar kısmı üzerinden düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Müsait olduğum en kısa vakitte sorularınızı cevaplamak üzere bekliyor olacağım. Hadi o zaman içeriğimize geçelim. Ve dostlar, kullanmakta olduğumuz iPhone cihazlarda ahize sesi nasıl yükseltilir hep birlikte bunları inceleyeceğiz. Her iPhone modelinde geçerli göstermiş olacağım az sonraki işlem, isterseniz iPhone 5, isterseniz iPhone 15 Pro Max, tüm iPhone yani iOS işletim sistemine sahip tüm cihazlarla uyumlu ve en güvenilir ve 2024 yılında uygulayabileceğiniz en güncel yöntemlerden de birisi dostlar. Şimdi öncelikle bu sorunun neden kaynaklandığından bahsedeyim. Tabii ki zamanla oluşabilecek problemler yazılımsal veya teknik olarak oluşabiliyor. Göstermiş olduğum işlemi uyguladıktan sonra eğer cihaz üzerinde herhangi bir değişiklik olmazsa tabii ki de bir teknik servise göstermenizi tavsiye ediyorum. Ancak yazılımsal kaynaklı olabilecek problemler için bahsetmiş olduğum yöntem kesinlikle çözüme ulaştıracaktır. Şimdi hemen yöntemimize geçelim. Dostlar, ilk gösterebileceğim yöntem tamamen kullanıma bağlı olarak iPhone cihazlarınızda zamanla toz ve neme karşı bir sakızı çiğneyip iPhone cihazınızın ahizesinin üstüne bastırıp onunla üzerindeki tozu alabilirsiniz ve bu sayede duyulur şekilde ahizenin sesi yükseldiğini göreceksiniz ki bu da uygulayabileceğiniz en güncel işlemlerden bir tanesi. Yani bir sakızı çiğneyip ahize kısmı üzerinde eğer o sakızı yapıştırıp iPhone'unuza çekerseniz bir ağda gibi iPhone cihazınızın sesinin gözle görülür bir şekilde yükseldiğini göreceksiniz ve bu da iPhone cihazınızın sesi şiddetinin artmasına sebep. Yani bunu teknik olarak uygulayabilirsiniz. Şimdi gelelim yazılımsal olarak uygulayabileceğiniz diğer bir yönteme. Öncelikle sakız yöntemini denemenizi tavsiye ederim. Sakız yöntemini denedikten sonra eğer herhangi bir değişen bir şey olmazsa şimdi ise yazılımsal olarak nasıl çözüme kavuşturabiliriz? Bunun için de öncelikle cihazımızdaki Ayarlar klasörüne girmekle başlıyoruz. Cihazımızdaki ayarlar klasörüne girdikten sonra erişebilirlik kısmına gördüğünüz gibi mono ses yazıyoruz. Mono ses bölümüne tıklıyoruz ve mono ses dedikten sonra ses ve görsel klasörü üzerinden burada ses ve görsel kısmındaki mono sesi aktif hale getiriyoruz. Ve bu sayede cihazımızdaki aç dediğimiz takdirde cihazımızdaki ahize sesinin de performansının kulağımızda duyulur bir şekilde yükseldiğini ve daha performanslı sonuçlar ulaşmış olacak. Yani ilk demiş olduğum sakız yöntemiyle ikinci demiş olduğum iOS ayarlar üzerindeki ses ve görsel bölümündeki mono sesi aktif hale getirdiğiniz takdirde iPhone cihazınızdaki ahize sesinin yükseldiğini ve daha net bir şekilde duyulabildiğinin farkına varmış olacaksınız. Kesinlikle sakız yöntemini denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer zamanla oluşabilecek olan tozdan kalabalık bir şehirde yaşıyorsanız veya farklı bir kentlerde yaşıyorsanız bu gayet muhtemel bir şeydir. O yüzden kesinlikle sakız ve monoses yöntemini denerek kullanmakta olduğunuz iPhone cihazınızdaki ahize performansını gözle görülür bir şekilde yükseldiğini rahatlıkla emin olabilirsiniz.
Ve dostlar, tüm iPhone modelleriyle uyumlu olan bir video içeriğimizin de burada sonuna geldik. Size göstermiş olduğum yöntemi uyguladığınız takdirde iPhone cihazınızdaki ahize sorununu ortadan kaldırmış olacaksınız. Ve bu sayede karşı taraf olan sesinizi rahat bir şekilde, akıcı bir şekilde konuşmuş ve sorunlarınızı çözmüş olarak bir yöntemin de burada sonuna geldik. Tam ortada çıkan tuşa tıklayarak tamamen ücretsiz ve kolay bir şekilde YouTube kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Yaşamış olduğunuz sorunuzla ilgili veya başka bir sorunuz varsa yine yorumlar kısmı üzerinden düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. iPhone cihazlarla ilgili bu tarz içeriklerin devamı için de videomu beğenirseniz de sevinirim. Farklı ve da farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.